N T C ile ortam sıcaklık kontrolü devresi yapacağız. Burada Opamp'ı kullanarak yapacağız. Opamp'la e, e, kullanarak çıkıştaki L E D üzerinden gözlem yapacağız. Devremiz burada. Artı on iki sıfır ve eksi on iki vereceğiz buraya. N T C'mizi bağlayacağız buradan oraya. E bir, E bire bağlı şu anda N T C. Opamp'ın E bir kısmına bağlı. Evren giriş gerilimi kısmına bağlı. Voltmetrelerimizi bağlayalım. E bire bağlayacağımız, yani N T C'ye paralel bağlayacağımız uç ve E ikiye bağlayacağım voltmetremde. Evirmeyen giriş gerilimi. Bu kısmı böyle bağlayalım. Şu anda çalışmıyor. Nedeni E bir E ikiden büyük, gördüğünüz gibi E bir E ikiden büyük olduğunda çıkış negatifti ve L E D ters polarmada kalış, kaldığı için çalışmıyor. Eğer ki e, N T C'yi ısıtırsak N T C'nin hangi parametresi değişiyordu? Direnci değişiyor. Direnci azalıyor yani. Direnci azaldığı için o kısımdaki gerilim de azalacaktır. Gerilim azaldığı için de E birin bir miktar düştüğünü gözlemleyeceğiz. Ve böylelikle ne olacaktır? E bir E ikiden küçük hale geleceği için L E D çalışacaktır. Isıtıyorum elimle. Bakın hemen aktif hale geçti. Tekrar elimi çektiğimde gördüğünüz gibi soğumaya başladığı için gerilim tekrar artıyor. Ne zaman ki dört doksan dördün üzerine çıkarsa buradaki L E D sönecektir. Şu anda E bir E ikiden daha büyük hale geldi ve L E D söndü. Tekrar ısıtalım. Demek ki oradaki değerin kaç olması lazım? Şu anda dört doksan beş E iki. dört doksan beşin altına düşerse çıkıştaki L E D aktif hale geçecek. Birazcık ısıtıyorum. Hemen dört doksan beşin altına düştü. Gördüğünüz gibi çok küçük gerilim farklarını bile algılayan eleman burada kim? Opamp yedi yüz kırk bir. Tekrar dört doksan dördün üzerine çıktığı anda L E D sönecektir. Evet. Gördüğünüz gibi.